Evet. Cümleten selamünaleyküm. Sevkiyatlar devam ediyor arkadaşlar. Sakarya, Gebze, gene Gebze var. Ondan sonra acıma İzmit var arkadaşlar. Ankara var, İstanbul var. Bunlar yarın gidecek arkadaşlar. Abi akşam akşam mezatı kaçırmayın. on numara kuşlar var. Gene kümesleri paylaştım. Ay maşallah. Evet arkadaşlar, Şırnak var. Hak, ee, burası Muhammed abinin. Evet, Nevşehir. Kırıkkale. Hayırlı olsun. Gene bir İstanbul'a var arkadaşlar. Abi akşam mezatı kaçıran üzülür. Valla on numara kuşlar var abi. Bunların hepsi mezata çıkacak. Kümesleri de çektim size. Bunların hepsi akşam mezatta inşallah. Yeni getirdik. Abi görüşmek üzere. Akşam mezatı kaçırmayın. Allah'a emanet olun.